Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size birkaç parça çalacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk başta bunu çalacağım. Sonra iki tamam. Evet, bu Little in These Paradise. Bir adam böyle gözleri kapalı uyumuş ninni gibi bir şarkı galiba. Buna geçelim şimdi. Cowboy Song. Cowboys şarkısı yani. Evet arkadaşlar, Cowboy Song şarkısı böyleydi. Bir diğer şarkımıza geçelim. Daha doğrusu bu şarkı olmayacak. Arpej. Çok rahatlatıcı bir müziktir. A Touch of Blue, gözyaşına maviye dokunmak. Mavi yerken de gözyaşını kastediyor burada. Bu da böyle çok duygusal bir şarkı. Sonuncu ve bence en güzel şarkımıza geçelim. Yani bu çok güzel. Nerede? Burada. Sonra üç. Doğru parmaklar. Çok kalın olmuş. Fark etmiştim bunu. Sonra üç, tamam.
Bu da böyle No School Today. Hayır okul günü. Böyle bir şarkıydı. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Eğer bizi izliyorsanız like atıp abone olmayı, eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.